Merhaba çocuklar. Sizlerle bugün kenar uzunluklarına göre üçgenleri sınıflandıracağız. Bu sınıflandırma yaparken de ben hangi bilgiyi kullanacağım? Üçgenin kenar uzunluğuna bakarak bir sınıflandırma yapacağım. Hemen başlayalım istiyorum. Şimdi çocuklar, üçgenleri sınıflandırırken benim ölçüm yapmam lazım. Nasıl ölçüm yapacağım? Cetvelimi kullanarak ölçüm yapmam gerekiyor. Cetveli kullanırken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Biz ölçeceğimiz şeyi birden başlayarak ölçmeyeceğiz. Sıfıra dayayarak ölçmemiz gerekiyor. Eğer ben birden değil de sıfırdan değil de birden başlayarak bir ölçüm yaparsam, diyelim ki 1 santimlik bir şey çizeceğim ya da 2 santimlik bir şey çizeceğim. Birden başlayıp 2'ye kadar çizdim. Uzunluğum bu kadar oluyor. Ama sıfırdan başlayıp çizersem gerçekten 2 santimlik bir şey çizmiş oluyorum. Yukarıda çizdiğim 1'in 2'ye kadar olan kısım 1 santimetre oluyor. Sıfırdan 2'ye kadar olan kısım da 2 santimetre oluyor. Onun için şimdi buna dikkat ederek ölçüm yapmaya başlayalım. Ölçmek istediğim kenar ilk olarak şu kenar olsun. Hatta biz bunu isimlendirmeyi öğrenmiştik. Direkt isimlendirelim. A, B ve C üçgeni olsun bu üçgen. Hatta şuraya da yazalım. A, B, C üçgeni. Madem kenarlarına bakarak sınıflandırma yapacağım, o zaman kenarlarını ölçmeye başlıyorum şimdi. İlk ölçeceğim kenar AB kenarı olsun. Geldim. Sıfırı B köşesine koyuyorum. A köşesine kadar olan kısmı ölçüyorum. Sıfırdan 10'a kadar bir uzunluk olduğunu görüyorum. O zaman ne diyeceğim? AB kenarı eşittir 10 santimetre. Hatta şuraya da yazalım. Geldim. AC kenarını ölçelim. Bu sefer sıfırı A köşesine denk getiriyorum. C'ye kadar olan kısma bakıyorum. A, C kenarı burada bakıyorum bittiği yere 15 santimetre. Şurada bitiyor. Hemen yazıyorum. A, C kenarı 15 santimetre. Buraya da yazalım. 15 santimetre. Geldim, en son bu kenarım kaldı. Bu da BC kenarı olsun. BC kenarı çocuklar 17 santimetre. Ne yapıyorum? BC kenarı 17 santimetre. Onu da buraya yazalım.
Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Kenarların uzunluklarına bakıyorum. 10 var, 15 var, 17 var. Bütün sayılar birbirinden farklı. Yani bütün uzunlukları birbirinden farklı olan bir üçgen var burada. O zaman ben bu üçgenin adını şöyle koyacağım. Çeşit kenar üçgen. Çünkü bir sürü çeşit çeşit uzunlukta kenarı var. Onun için bu üçgenin benim artık ne olacak? Çeşit kenar üçgen olacak. Yani üç kenarında uzunlukları birbirinden farklıysa bu üçgen artık nedir? Çeşit kenar üçgendir çocuklar. Geldim. Bu birinci üçgenimde. Geldim ikinci üçgenime. Şimdi burada da ölçüm yapalım yine çocuklar. Ama ölçümden önce yine isimlendirme yapalım. K, L, M üçgeni olsun. Hemen yazıyorum buraya. K, L, M üçgeni. Üçgeni bu şekilde gösteriyoruz. Hatırlayın çocuklar. Önce ben K, L'yi ölçmek istiyorum. K'nın köşesine 0'ı koydum. Boylu boyunca ölçüyorum. 10, 14 gibi bir şey oldu. Yani K, L kenarı 14 santimetre. Geldim KM'yi ölçeceğim. Bakalım KM kenarı kaç santimetreymiş. KM kenarı çocuklar 14 santimetre. Hemen şu ölçümleri buraya da yazalım. 14 santimetre. Burası da 14 santimetre. Burası da çocuklar en son LM kenarı kaldı. LM kenarında bakıyorum. LM kenarı da 12 santimetre. Buçuklu falan çıkarsa onları yuvarlayabilirsiniz. Burası da 12 santimetre. Şimdi geçenki üçgenden farklı bir şey çıktı karşıma. Bu kenar ve bu kenar birbirine eşit. İkisi de 14'er santimetre. Ama üçüncü kenar onlardan farklı bir uzunlukta. Eğer ben burada olduğu gibi iki kenarı birbirine eşit bir üçgen görüyorsam buna artık ikiz kenar üçgen diyeceğim. Çocuklar bu aklınıza şuradan kalsın. İkizin aslında türediği yer ne?
2. O zaman burada şunu anlayacağız. Demek ki bu üçgenin iki kenarı birbirine eşit. Tamam mı? İkizkenar üçgenin iki kenarı birbirine eşit. Diğer kenar uzunluğu büyük de olabilir, küçük de olabilir, fark etmez. Aklımda ikizden kalsın. Hatta ikizler kaç kardeş zaten? Birbirine tıpkısı iki kardeşler değil mi? Aklınızda buradan da kalabilir. Şimdi son bu ikinci üçgenimde. Son üçgenime bakıyorum şimdi. Yine önce isimlendirme yapalım. X, Y, Z üçgenim olsun. Hemen yazıyorum. X, Y, Z üçgeni. Bakın bu sefer üçgen sembolünü kullanmadım. Üçgeni yazdım sadece. Bu sefer Y, Z'den başlamak istiyorum. Y, Z kenarı 12. 12 santimetre. Bu sefer X, Z'yi ölçeceğim. X, Z kenarını ölçüyorum. O da 12 santimetre. Yazmayı unutmayalım. Hemen yazayım. 12 santimetre. 12 santimetre. Ve geriye ölçmem gereken X ve Y kenarı kaldı. Ölçüyorum hemen. X, Y kenarı da yine 12 santimetre. Şöyle geriye çekilip baktığınız zaman bu kenarda, bu kenarda, bu kenarda birbirine eşit. Yani üç kenarı bu sefer birbirinin aynı uzunluğu olan bir üçgenle karşı karşıyayım. O zaman ben bu üçgeni şöyle isimlendirebilirim. Hepsi birbirine eşit değil mi uzunlukların? O zaman bunu artık ben eş kenar üçgen diyeceğim. Çünkü bütün uzunlukları birbirine eşit. Bir de çocuklar burada sembolleri kullanırken bir şey yaptım fark ettiyseniz. Eşit olan uzunluklara aynı şekli koydum. Mesela burada tek çubuk kullandım 12 santimetre için. Burada da tek çizgi kullandım. Burada da tek çizgi kullandım. Tamam. Bunu da aklınızda bulunsun. Yine aynı şekilde bunun gibi bir sembol görüp de diğer karşı tarafta da yine aynı sembole sahip bir kenar görürseniz anlayacağınız şey şu. Burası kaç santimetre ise orası da kaç aynı santimetrede olması gerekiyor. Mesela burada ikizkenarı yaparken ne dedik? Bakın aynı olan kenarlara aynı sembolü koyduk. Tamam mı? Şimdi en son kitabınızda bir kısım var. Orayı göstermek istiyorum size nasıl yapacağınızı.
Şimdi sayfa 194 ve 195'i rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. Mesela şurada ne diyor? Kenarları, uzunluklarını vermiş. Bize hangi çeşit üçgen olduğunu soruyor. 8 santimetre, 8 santimetre, 8 santimetre. Üç kenarı birbirine eşit uzunluktaysa ne diyorduk? Eş kenar üçgen. Mesela burada 3, 4, 5 santimetre olan kenarlı bir üçgen var. Bu ne olacak? Hepsi birbirinden farklı olduğu için çeşit kenar üçgeni olacak. Burayı bu şekilde yapacaksınız. Burada da az önce benim yaptığım gibi sizden üçgenleri önce isimlendirmenizi, sonra da bunların kenarlarını ölçüp hangi tür olduğunu bulmanızı istiyor. Mesela şöyle yapalım. A, B, C üçgeni olsun. Onu da yazmanızı istiyor çünkü. A, B, C üçgeni olsun. Bunu ölçeceksiniz önce. Yine sıfırdan başlayacaksınız. Burası 5 santimetre. AC'yi ölçtüm. 5 santimetre. BA'yı ölçtüm. Bu da 5 santimetre. Bütün kenarları birbirine eşit. O zaman bu nasıl üçgen? Eş kenar üçgen. Aynı bu şekilde önce isimlendireceksiniz. Unutmayın çocuklar, burası da önemli. Önce isimlendiriyorsunuz. Sonra hangi çeşit üçgen olduğunu yazacaksınız. Bu da buraya geçmiş ama neyse. Şimdi burada çocuklar daha farklı bir şey var. Burada üçgeni siz çizeceksiniz. Sarı renkle gösterilen özelliğe sahip üçgeni sarı kutuya çizeceksiniz. Mesela bir kenarı 6 ve kısa kenarları 4 santimetre olan dikdörtgenler çizeceksiniz. Yani tamam, burada üçgen değil dikdörtgen de çizeceksiniz. Ama dikkat etmen gereken şey ne? Sarı çizgide verilen şeyi sarı kutuya, yeşil çizgiyle verilen özelliklere sahip olan şekli yeşil kutuya yazacaksınız. Bir de buradaki testi çözmenizi istiyorum. Zaten sonrasında küp konusuna geçiyor. Onu daha sonra işleyeceğiz. Evet, bugünlük bu kadar matematik dersimiz. Daha sonra yine size video çekeceğim inşallah. O zamana kadar çalışmayı lütfen ihmal etmeyin çocuklar. Size güveniyorum. Yapabilirsiniz. Bırakmayın çalışmayı. Hoşça kalın.